Ya Sami'yi bugün çok kızdırdık ya. <laughs> Cici baba, cici baba dedikçe Sami kıpkırmızı oldu ya.
Fehmi'ciğim, Fato teyze geldi bugün. Kadının derdi evlenmek değilmiş ki meğerse.
E nedenmiş peki?
Ya Allah gecinden versin, hani vefat edince böyle gömüleceği yer belli olsun istiyormuş da kocasının yanındaki yeri almak istiyormuş. Onu söylemek istiyormuş aslında Sami Bey'in ama üzülürler diye de söylemiyormuş.
Ha tabii canım tabii doğru. Eşimi zaten o yaşta kadın evlenir mi ya? <laughs> Tabii bizim Sami de gidip anasına soramıyor nedir ne değildir diye düşün düşün kuduruyor ya. <laughs>
Vallahi bu akşam söyleyecekti Fato teyze.
Mezarlık değil mi? Tabii canım mezar yeri çok önemli ya. Mezar yeri en önemli şey ya. Ama ya. Aa, evlerden uzak ya. Şeytan kulağına kurşun.
Anacığım, ben bir şey diyeceğim sana.
De bakalım.
Onu sen böyle ıcık bir zamandır kendine böyle kendi kendine oturuyorsun orada böyle şey yapıyorsun ya.
Hı.
Ben bir şeyler duydum. Söyle bakayım. Doğru mu onlar?
Duydun mu More?
Duydum demek doğru ya. Nereden çıkıyor anacığım bu düşünceler? Nereden çıkıyor ya?
Ne demek nereden çıkıyor? Şimdi çıkmayacak da ne vakit çıkacak? Ben de sen bilem nerede yatayım.
Ne dedin sen?
Nereden? Ben de sen bilem nerede yatayım.
Ya yatayım diyor ya. Hiç sıkılmadan da söylüyor kadına bak ya. Nerede yatacaksın anacığım? Burada yatacaksın işte. Yatacaksın ya belli senin. Nerede yatacaksın? Burada yatacaksın. Bu burada olmadı içeride yatacaksın.
Burada.
Evet. Ya senin yeri bizim yanımız anacığım.
Burada yatan ben.
Hala ikide bir yatam diyor ya.
Tövbe istikbar. Olur mu burada evladım? Olur mu burada? Hem siz tövbe istikbar daha gençsiniz siz. Sizin vaktiniz var. Ama ben ne yapacağım? Ha? Benim yatacağım. Benim yerim belli.
Ha, yerin belli demek. Helal. Vallahi hemen karşıda göz şeysinin arasında hemen hop yerinde bulmuşsun. Maşallah vallahi anacığım. Maşallah. Helal.
Tabii bulacağım. Tabii bulacağım.
Ne demek? Tabii bu... Ya ana, yeter artık böyle şeyler söyleme. Ben erkeğim, benim de bir gurur şeysi var burada benim ya. Yeter, tamam ben duymak istemiyorum öyle şeyler artık.
Ha, duyacaksın. Ben istemeyeyim yalnız yatam. İstemeyeyim yalnız yatam. İstemeyeyim belli olsun benim yerim.
Bu kadına bak taktı yalnız yatam, yalnız yatam ya. O ne demek ya? Allah Allah. Ya böyle şeyler söyleme vallahi bak. Babamın şeysine dokunuyor adam mezarda fır fır dönüyor, kemiklerini sızlatıyor ya. Ne demek yalnız yatam? Olmaz öyle şey.
Sızlamaz. O da istemezdi.
Sızlar.
O da istemezdi yalnız yatan bey.
Tövbe ne demek o ya benim bu... Tövbe estağfurullah. İstemezdi tabii. Neden? İsterdi. İsterdi yalnız yatmanı isterdi. Beni de şey etme burada.
İstemezdi.
İsterdi.
Ben bileyim. Ben bileyim. İstemezdi o ben yalnız yatam. İstemezdi hiç.
Ya bak, ya ne diyorsun anacığım şey, vallahi bak rezil olacağız herkese bak ha. Ne diyecekler sonra bize?
Ne diyecekler? Karı kocalamış. Vakti gelmiş. Gitmiş, öyle diyecekler. Ne diyecekler başka?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Vallahi bak rezil olacağız el aleme. Hiç mi bizi düşünmüyor? Hiç mi bizi düşünmüyor anacığım sen ya? El alem ne der sonra bize bak.
Nasıl düşün? Düşüneyim, düşüneyim evladım. Bak, her sıkıntının Allah verir bir sabrını. Ben giderim, siz alışırsınız bana. Benim yokluğuma alışırsınız. Sonra belki ziyarete gelirsiniz beni.
Tövbe, tövbe. Ne? Ben geleceğim ziyaretine ne demekmiş bakayım o ya? Allah Allah, ağır bir şey. Nereden çıkarıyor böyle şeyler anacığım ya? Tamam yeter artık konuşmak istemiyorum böyle şeyleri. Yeter.
Sami, bak şimdi evladım. Ben sizden bilem yerimi. Ben sizden bilir misin? Bilir misin ne yap? Haydi al o babanın yerinde. Onu bana al sen. O mezarın yanında ben orada yatan babaanne ıslah ha.
Ya bak hala konuşuyorsun anacığım.
Yapma.
Ben burada... Ne dedin sen, mezar mı dedin?
Ne yapalım evladım? Ölüm Allah'ın emri. Yok başka çare.
Sen o yatacak yerdeyken o şeyden, mezardan mı şey yapıyordun, bana bahsediyordun sen ya?
Hemen neden bahsedeceğim başka? Bak bu da.
Ne bileyim ben, anan evlenmek istiyor dediler bana.
Ne?